Bunun hayatının en güzel zamanı olduğunu biliyorum. Ve senin için bu anı bozmak istemiyorum. O yüzden bu sırrı senden saklamalıyım. Özür dilerim Şivan.
Tanrım bize bu akşam eve sağ salim varmayı nasip et. Bizi bu yollarda kurda kuşa yem etme Tanrım.
Riya dikkat et.
Tamam.
Riya!
Aa, yenge!
Riya kalk. Riya! Riya!
Yardım et, yardım et.
Riya! Riya!
Bay Şrivastav, çok üzgünüm. Ya bebeği ya da annesini kurtarabiliriz.
Tanrı'ya şükürler olsun. Hem bebek hem de anneyi kurtardılar.
Tebrik ederim. Bir kızınız oldu.
Annesi nasıl?
Riya nasıl peki?
Bu kim?
Düşman Başına yeni bölümüyle bu akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.